Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz. İlk olarak altınla başlayalım. Altın ons değerinde e, şu anki değeri bin dokuz yüz on dolar. Görmüş olduğunuz üzere altın ons değeri bir tobo çiziyor. E, bir tobo çizdiğinden dolayı da buralarda oyalanmakta. E, buradan çıkacağı noktalar tekrar bin dokuz yüz otuz dolarlar seviyesi ve bu tobonun hedefi olan bin dokuz yüz yetmiş dolarlar seviyesine kadar çıkacaktır. Ondan sonra e, iki bin yirmi dolara kadar yine çıkma ihtimali var e, altının. Altının eğilim analizine şöyle bir hızlıca bakalım. Altındaki durumumuz, sitemiz bize diyor ki yüzde altmış üç nokta yetmiş alımda küçük yatırımcı, yüzde otuz altı nokta otuz satımda diyor. Halbuki bu değer doğru değil. Altındaki gerçek satım değeri yüzde yetmiş yedi nokta elli şu an. yüzde yirmi iki buçukta alımda olan var. Bu değeri şu an yanlış veriyor. Birçok değeri zaman zaman değerleri değiştiriyor site. Bu da yönü an, yönün anlaşılmamasıyla alakalı bir durum. Her zaman bundan bahsetmiştim size. E, altında bu toboyu tamamlayıp bin dokuz yüz otuz dolarlardan da bu aşamada kıracaktır buraya çıktığında. E, çıktıktan sonra da bin dokuz yüz yetmiş dolar, akabinde bin dokuz yüz seksen dolarlara kadar çıkışı gerçekleşebilir. E, orayı da kırarsa iki bin yirmi dolara kadar çıkmasını bekliyorum ben. Türkiye'de her zaman aynı şeyi anlatıyorum. Altın yatırımı halen e, çok iyi bir yatırım. E, yani gram altın bin altı yüz T L seviyesinde. Bunu ilk söylediğim zaman bin üç yüz otuz T L idi gram altın değeri. E, altın yatırımı Türkiye'de ne tür altın alırsanız alın, yatırımlık altınlardan bahsediyorum. İşte çeyrek, cumhuriyet, atalira, e, her tür altın inanılmaz şu an değerlendirilmesi gereken bir e, yatırım aracı bana sorarsanız. Altın her zaman iyi bir yatırım aracı olmuştur. Bilhassa şu an çok çok daha iyi bir yatırım aracı bana göre. Çünkü altın hem e, dolar karşısında Türkiye'deki gram altın değeri e, değer kazanıyor, hem de e, kendi bu ons değerinin artmasıyla alakalı değer kazanıyor. Her ikisi de şu an yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Bu da altın değerini hakikaten ciddi seviyelerde yükseltme ihtimali oldukça fazladır. Ee, bir diğer grafiğimize geçelim. Euro dolar paritemiz. Euro dolar paritesi e, beklediğimiz hareketleri yapıyor. Aslına bakarsanız bu trend çizgisinden, şu trend çizgisinden biraz daha aşağısından hareket ediyor. Yalnız yeşille çizdiğim alanda bulunuyor. Şu an e, buradan bunun bir on bir kırklar seviyesine kadar çıkacağını tahmin ediyorum. Burası direnç bölgesi bir on on altı seviyeleri. Buradan bir on bir kırklara kadar çıkmasını ben bekliyorum. Doğrusu bu direnci de kıracağını tahmin ediyorum. Euro değer kazanacaktır. Euro'nun e, bakalım analizi ne diyor bize? yüz altmış bir nokta yetmiş küçük yatırımcı e, satış pozda diyor. E, yüzde otuz sekiz nokta otuz ise küçük yatırımcı alımda diyor siteye göre. Global sitemiz böyle söylüyor. Gerçek değerleri bu değil. yüzde yetmiş dokuz nokta seksen şu an satış değerinde, yani satışta olan küçük yatırımcı dünya genelindeki büyük global e, kaldıraçlı piyasa sunucularından aldığım veriye göre. Bu da euro doların her an ciddi bir atağa geçeceği manasına geliyor ki aslında bir önceki grafikte de verdim. E, bunun e, çizmiş olduğu bir e, gördüğünüz gibi fincan formasyonu var. Bu da kulpu oluyor. Bu kulpu da tamamlayıp buradan sonraki değeri tekrar bakalım. bir sıfır altı üç yüz seksen beşlerden e, yani bir on dörtler bunun e, hedefi. Bu formasyonun hedefi bir on dörtler seviyesi. E, bir on iki ellide bir e, direnci var. O dirençten geri dönecek belli bir seviyede. Ama onu daha ilerleyen videolarda anlatacağım. Sonra bir on dört ve bir on altı yolculuğu sürecektir Euro doların. E, şimdi gelelim dolar ve Japon yenine. Dolar ve Japon yeninde durumumuz ne? Şu anki değeri yüz kırk dört nokta altmış dört dolar Japon yeninin. E, görmüş olduğunuz üzere e, bu bölgeden bir e, yüz elli ikiler seviyesine kadar çıkması oldukça kuvvetli bir olasılık. Euro Japon yeninde bilhassa daha fazla değer kazanımı olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü onun hedefi yüz altmış sekiz Euro yen yüz altmış sekizler seviyesine kadar çıkış bekliyorum ben onda. Onun da sebebine gelirsek hemen şöyle bir eğilim analizimize göz atalım. Eğilim analizimizde bize Euro Japon yeni yüzde seksen iki nokta otuz diyor. E, dolar Japon yeni yüzde elli dokuz nokta yetmiş küçük yatırımcı satım pozları. Yüzde e, gerçek değeri dolar Japon yeninin yüzde seksen bir nokta seksen seviyesinde. E, Euro Japon yeni değeri ise yüzde seksen beş nokta kırk. E, Japon yeninin değer kaybedip doların ve euronun değer kazanacağı manasına geliyor bu. E, tam tersi işlem hareket ediyor biliyorsunuz genelde. yüzde seksenli seviyeler aşıldıktan sonra sterlin Japon yeni yüzde altmış dokuz nokta on diyor. Bu da yetmiş üç nokta sekiz gerçek değerleri. E, Euro sterlin değerinde Euro'da aşırı alım var diyor sterlin karşısında. Burada da sterlin karşısında Euro'nun değer kaybedeceği manasına geliyor. Çünkü burada verdiği değer doğruya yakın yüzde seksen dört nokta yetmiş diyor. Gerçek değeri yüzde seksen üç nokta iki. Ama e, Euro sterlin karşısında değer kaybedebilir. Yani sterlin değerlenebilir. Euro dolar karşısında ve Japon yeni karşısında değer kazanacağını tahmin ediyorum. <clears throat> Şimdi dolar Japon yeninde beklediğim hedefler bu yüz elli iki dolarlar seviyesi.
Ee, Euro Japon yeninde ise yüz altmış sekizleri bekliyorum ben değer açısından. Hedefleri bu. Eğilim analizi de bunu şiddetle, e, şiddetle o şekilde olabileceğini gösteriyor. Şimdi gelelim ham petrole. Ham petrolde durumumuz nedir? Ham petrolde bir deep crab'ten bahsetmiştik. Yani derin yengeç formasyonu. Bu formasyonumuz şu an aktif olarak gözüküyor. Aynı zamanda bir megafon formasyonu vardı. Onun içerisindeki hal, hareketi hala sürüyor. Ee, bu derin yengeç, ters derin yengeç formasyonumuzda ise normalde yetmiş bir yetmiş dört seviyelerine geldi. Fakat illaki şeyi zorladı. Buraya çıkacağını ben çok da beklemiyordum ama oraya kadar çıktı. Akabinde yetmiş iki otuz dörtlerden yani yetmiş iki buçuklar seviyesine kadar olduğunu daha önce söylemiştim. Buradan geri aşağı doğru çekiliyor. Bu formasyonun hedefi altmış üç dolar. Ham petrolün değeri altmış üç doları hedefliyor bu deep crab formasyonumuza göre. Buraya gel, gelir ise buradan bir geri çekilme yaşayacak altmış altı dolarlar seviyesine kadar. Fibonacci geri çekilmesini bu formasyonu tamamladığında bir nevi bu formasyonun gereği gibi bir durum. Yani bu geri çekilme yaşanıyor. Yani tepki alımları gelecektir altmış üçten altmış altı, altmış altı buçuğa kadar böyle bir şey olması mümkün. Ham petrolün e, eğilim analizine şöyle bir bakalım. Ham petrolde sitemiz diyor ki yüzde elli nokta seksen alımda, yüzde kırk dokuz nokta iki satımda diyor. Şimdi tam değerlerine bakalım. Bir saniye son olarak. Evet, ham petrolde gerçek değerleri yüzde yetmiş sekiz nokta elli. Bu da sınır seviyesine oldukça yakın olduğu gösteriyor. Ve e, ufak düşüşler yaşandı mı bu düşüş süreci devam edecek manasına geliyor. Benim burada beklediğim altmış üç dolar, sonra altmış altı dolar seviyesi, altmış altı dolardan sonra düşüşün devam etmesi yönünde böyle bir beklentim var. Söylediklerim, anlattıklarım bilgi ve eğitim amaçlıdır, yatırım tavsiyesi değildir. Dipnot olarak da bunu size söylemiş olayım. Şimdi e, gelelim baş belası Bitcoin'imize. Baş belası Bitcoin'imiz bize <clears throat> şimdi kısaca tekrar bunu e, ilk kez izleyenler için anlatayım. Bu dip, e, dip değil, shark formasyonumuz, harmonik paternimiz. Bu harmonik paterne göre bu günlük grafik hedefi bin doların altında. E, onun haricinde bir tane obomuz var. Buradaki obomuz, bu obomuzun şu an pullback'indeyiz. Daha önceki videolarda bundan bahsettim. Şu an o pullback'te bir nevi vakit kaybediyoruz. Şöyle yakından bakarsak bu, tam bu pullback noktasında pullback kısmına çarpıp geri dönüyor. Buradan izleyeceği yol kısa vadede e, yirmi beş bin yirmi beş bin üç yüz altmış dolarlar seviyesi. Akabinden buradan bir geri yükseliş olacaktır tahminen. otuz bin dört yüz dolarlar seviyesi, tekrar otuz bin dört yüz dolarlar seviyesinden sonra da düşüşe başlayacaktır. Çünkü burada da bir omuz baş omuz formasyonu oluşturuyor. Bu omuz baş omuz formasyonumuzun hedefi ise tekrar bakalım. Yani şöyle on iki bin dolarlar seviyesini hedefliyor. Yani bu düşüş buradan e, gerçekleştiğinde ki o gerçekleştiğinde yirmi yedi bin beş yüz dolarlar seviyesi oluyor. Kırıldığında on iki bin dolarlar seviyesine kadar inme olasılığı yüksek. Bir daha bir bakalım bir saniye. otuz bir bin dolar, evet on bin dolar, on iki bin dolar seviyelerine kadar düşüş devam edecektir. Ana düşüş hedefi ise bahsettiğim gibi bin dolar altında. İki önemli formasyon bunu işaret ediyor. Biri şark formasyonumuz, ters şark formasyonu. Ters şark formasyonun haricinde de bir obomuz var. Bu obodun hedefi de bin dolar altında. Hatta bu değerler eksilere kadar ulaşıyor. Eksi değer olabilir mi? Eksi değer mining'den dolayı olabilir. Çoğu insan buna pek ihtimal vermiyor ama grafikler bize böyle diyor. Ki geçmiş zamanda ham petrolde bir ters şark formasyonu vardı ve eksi değerleri gösteriyordu. Bu formasyon pandemide gerçekleşti ve ne oldu? Eksi altı doları gerçekte petrol gördü stoklama maliyeti yüzünden. Şimdi de Bitcoin'de de böyle bir durum söz konusu. Her zaman dediğim gibi Bitcoin yatırımından olabildiğince uzak durmanızda fayda var. Bitcoin bana göre oldukça tehlikeli bir enstrüman. Ee, Bitcoin ile ilgili e, küçük yatırımcı pozlarımız şu an seksen sekiz nokta dokuz alım yönlü küçük yatırımcı alım yapıyor. Bu e, kripto paralardaki durum aslında halen kritik seviyenin üzerinde ama bunu ne zaman tam anlamıyla aşağı vuracakları belli değil. Fakat şöyle bir zamanlama ölçüsü yaparsak Ocak ayından e, dördüncü aya kadar gerçekleşmiş yaklaşık dört aylık bir süre, dört aylık sürenin sonunda, yani Ağustos'un, daha önce de söylemiştim, Ağustos'un e, o zamanki baktığım grafiklerde durum Ağustos'un başı gibi gözüküyordu. Fakat şu andaki baktığım hesaplamaya göre Ağustos'un sonuna doğru buradan e, kırılım gerçekleşecek ve düşmeye başlayacak. Düştük, düşerken ki zaman çizelgesi net değil. Fakat e, Ağustos'un Ağustos'un ortalarında yirmi beş bin doların altında olması bu grafiklere göre kuvvetli ihtimal gözüküyor ve ondan sonra da büyük düşüş başlayacaktır. Kriptoda çok ciddi düşüş hareketleri hızlı şekilde olacak. Bununla ilgili e, mesela Amerika'da bazı piyasaların kapanması, hatta bazı Bitcoin borsalarının iflasını duyurması gibi olaylar söz konusu oldu. Buna benzer olayın birkaç e, ülkeden daha geleceğini düşünüyorum. İngiltere'den, e, Fransa'dan gibi e, ülkelerden de Bitcoin ile ilgili yasaklarla ilgili durumlar ortaya çıkabilir. Akabinde e, yine Amerika'da Bitcoin önemli borsalarında bir çöküş yaşanabilir. Grafikler bize bunu söylüyor ve böyle bir durum olma ihtimali oldukça fazla. Şimdi kriptoda durumumuz da böyle. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup e, beğendiyseniz beğen butonuna basıp zili açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.